Merhaba uşaklar, ben Ali laz oyun oyna. Yeni oyun oynayacaklar. Evet uşaklar, bugün sizinle beraber yine başarılı bir deste hazırladık. Bu desteğiyle beraber 8. arenada bakalım neler yapabileceğiz uşaklar. Evet, madencili bir deste. Belki biraz oynamışımdır bu desteğiyle. O yüzden bir kısmınız bilir. Uzun zamandan beri de Clash Royale'e girmeyelim yani. Bakalım neler yapabileceğiz. Gerçekten Allah var ya, toplayıcıya gitseydim çok güzel olacaktı ya. Niye toplayıcıya gitmedim abi ben? Oo, bu adam çok sinsi oyna ya. Şşş, çok fena bu adam. Dur. Dur. Abone bile atalım. Abone bile atalım. Ha ha. Abi. Oo. Rahat bırakmayın. Kurnaz adam. Kurnaz adam. Hiç rahat bırakmaz bu bizi. Ateş topu da vardır bunun. Oho. Çok çok fena, çok fena. Eritti lan. Oğlum. Erittin lan. Bitirdin beni la. Vallahi bitirdin beni ya. Çok fenasın ya. Çok çok yani çok değişik oynay bu adam ya. Ne yapacağız bu adama karşı abi? He? Bir sır verin, bir taktik verin bize ya. O madenci biraz vuracak da. Şuradaki Allah, bu adam her türlü X şeyini, büyüsünü fena kullanıyor ya. Tamam. Oo. Oo. Abi bak nasıl yanılttı, gördün mü? İşte böyle adamlar lazım bana işte. Süpersin ya. Süpersin, hiç beklemiyordum oraya çıkaracağını senin. Vallahi hiç beklemiyordum ya. Zerre kadar beklemiyordum ya. Ne yapacağız abi bu adama karşı? Bu adam fena ya. Gel bu tarafa. Toplayıcını ateş edelim senin. Ama toplayıcıyı öyle bir yere koydu ki ateş edilmelik değil yani açıkçası. Ya devimin bak neyle süpürüyor ya. Baba baba, Allah'ını seversen ya. Seni şöyle yapalım. Yapma be güzel kardeşim ya. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Oha be. Oha be. Ne fena vuruyorsun ya sen. Yapma be. Adamlar ne fena itiliyor, görüyor musunuz? Bu sefer alacağım abi. Şöyle bir kafasına indirelim. Tamam. Tamam. Arkada biriken çok fazla elemanım var benim. Ha, cehennem ejderhasını alın yeter.
Cehennem ejderhasını alın. Al cehennem ejderhasını al. Aslansınız. Al da onu. Yapma be güzel kardeşim ya. Yapma be hanım kardeşim ya. Hadi. İkisi de şeyin alevin içine düştü. İkisi <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Hay ben senin cehennem ejderhanı ya. Cehennem ejderhasını niye oraya koyar bir insan ya? Allah'ım ya Rabbim. Nereye? Oraya attın değil mi? Tamam, bir tanesini şey yaptık. Erittik. Baba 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 ne aktif kullanıyor bak. Bak. Baba baba baba. Oğlum cehennem ejderhasını alın oğlum. La yapmayın böyle şeyler ya. Prenses ölme. Sakın ölme prenses. Prenses ölme. Güzelim prenses, güzelim. Çok fena ya bu. Bildiğin çok fena yani. Neyse berabere kaldık abi. Ben böyle bir şey görmedim ya. Çok güzel oynadı adam. Bizim gibi değil ki. Biz sıradan. Adam iyi oynadı. İyi oyundu aynen. Sana göre iyi oyundu. Bana göre öyle bir <laughs> rezillik yani. Gerçekten rezillik. Nasıl bir şeydi lan bu? Bu adam nasıl bir şeydi ya? Geç devam. Maçcep. Maçtep. Maçcep neydi? Abi hırçın mı başlasam ne yapsam? Hırçın başlayayım ya. Toplayıcı koydum ne de olsa. Hırçın başlayacağım. Yapma be. Bir tanesi o kadar etkili mi ya? Neyse tamam. İksirim de olsun. İlk atakta oraya kadar düşürdük. Toplayıcıya saldıracağım ha. Bu sefer toplayıcıya saldıracağım. Oo barbarlar. Neler neler. Barbarlara bak Allah'ını seversen ya. Çok fenasın ha. Hadi yine iyisin yani. Cehennem kulesi çıktı gördün mü? Şans. Büyük şans. Daha doğrusu büyük şanssızlık. Neyse hadi bakalım. Biraz vuracağım. Üçüncüyü vuramadı. Ha buraya doğru bir ateş edelim. Menzilim yetmedi ya. Dedim goblinler şey yapar. Biraz o tarafa doğru gider ama olmadı. Hay ben senin toplayıcına ya. Toplayıcıyla madenci ters zamanlarda şey yapayım ama oraya saldıracağım ben. Neyse şimdi ne yapalım? Bekleyelim abi. Büyücümü atayım bekleyeyim. Adam domuz binicisi destesi kullanıyor.
Elinde cehennem kulesinin olması çok kötü. Ama sıkıntı yok ya. Alırız bu maçı. Çarp. Tamam, güzel. Güzel. Ha bunu buraya çıkar. Süper süper, aldık. Aldık. Ha bunu da buradan. Tamam. Ne tarafı savunacağım? Merak ettim. Ne tarafı savunmayı düşünüyorsun? Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Adamın iksiri bittiydi. İkinci kuleyi de aldık. O toplayıcıyı da al, yeter bana. İşte bu. Çok güzel be. İyi abi, iyi iyi. Bu iyiydi. Devam edelim bakalım. Bir 9 level daha. Habile bir oynayalım mı? Ne yapalım ya? Yine her zamanki gibi. Bir çılgınlık daha deneyelim. Ters taraftan gelin. Gel. Gel bu tarafa. Kim daha iyi vurdu? Ben daha iyi vurdum. Süper. Şöyle bir atalım. Tamam tamam, sıkıntı yok. 10 numara iş. Ay, ekrandan çıktım. <laughs> Ya ekrandan çıkmak nedir abi? <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Ekrandan çıktım az önce. Anam dedim ne oluyor, deprem mi oluyor? <laughs> Birdenbire patladı, gözüm orada değildi, sizdeydi. Böyle de çok kötü tabletten oynamak be. Gözüm sürekli tablette, göz teması kuramayırım sizle. O kötü yani. Vay reis. Şöyle bir atalım. Adam çok fena dağıttı. Adam fena dağıttı, fena. Biz de dağıttık, tamam. Orada bir hata yaptık ama yapacak bir şey yok abi. Oo! Topunu boşuna koydu oraya. Boşu boşuna top koydu. Bayağı bir vurduk ana kuleye. Ana kuleden gideceğim abi ben. Kesinlikle ana kuleden gideceğim. O tarafı alacağım. Ana kuleyi alırız yani, değil mi? Evet. Ana kuleye doğru bir yol alalım bakalım. Şimdi fazla uzaktan değil. Şuradan bir yerden. O da ana kuleyi savunacak. Yine ekrandan çıktık. Sıkıntı yok. Bu arada ışık fazla yeterli değil. Ben anlamadım niye öyle. Ha bile bir alalım onu. Yapma be güzel kardeşim.
Şöyle. Şöyle. Ve şöyle. Ha bile bir gidelim. Önden doğru. Ha bile ona doğru ateş ederken. Bu arada madenci bayağı bir düşürdü aşağıya. Madenciye. Prenses. Ha bile. Ha bile. Tamam, sıkıntı yok. O bir şey yapamaz. Madenci. Zil çaldı la. 512. 448. Biraz vursun bakalım ona. Biraz uğraşsın onunla. Şöyle. İkinciyi atalım. Vurma ona be. Madenci. Vurma. 17 saniye. Gel bu tarafa. Gel böyle. Madenci. Al. İşte bu. 3 taş aldık. Çok iyi ya. Neyse uşaklar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok güzel 3 taşlar aldık ya. Çok beğendim bu savaşları. Rastgele uşaklar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın uşaklar. Hadi eyvallah. Görüşürüz.